Ayhan Çocuk'tan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere Prego 2025 sezon Ibiza Plus Travel Sistem bebek arabasının özelliklerini ve kullanımını anlatacağız kısaca. Bu arada en ufak katlanan ikiz bebek arabamızdır. Katladığınız zaman tek bebek arabasını yerine katlayan kasa sistemi. Açarken sağ tarafta bulunan güvenlik kilidi. Şurada görmüş olduğunuz güvenlik kilidi hafifçe tırnağı kurtararak çektiğiniz zaman tek hareketle açılmaktadır bu şekilde. Pusetlerimiz yeni doğandan 1 yaşına kadar kullanabileceğiniz ana kucak sistemi, aynı zamanda otokoltuğu ve hastane çıkışıdır. Otokoltuğu olarak kullanabileceğiniz güvenli ana kucaklarımızdan iç kısımlarında görmüş olduğunuz tamamında özel CPS koruma sistemine vardır. Bu darbemiz özellikle. Kumaş sistemlerinde özel hava alabilen pet sistem kullanılmıştır 2025 sezonda özellikle. Ekstra minder kullanmadan rahatça bebeğinize koyup kullanabileceğiniz. Bu şekilde bebeklerimizi arabamıza yerleştirerek kol kısmını boyunuza göre tek hareketle dilediğiniz gibi yukarı aşağı şurada bulunan mandal sistemle kolayca bu şekilde basarak ayarlamasını yapabilirsiniz. Bebeklerimizin isterseniz pusete şurada görmüş olduğunuz düğmeler karşılıklı basarak bir tık aşağı, dilerseniz yukarı çekerek bir tık kendinize doğru yaklaştırabilirsiniz. Tente kısmımız güneşe karşı ve soğuk havalara karşı dayanıklı özel kumaştan üretilmiştir ve gergi sistem sayesinde kademe olarak istediğiniz gibi hareket edebilmesi koldan bağımsızdır. Kol kısmımızda yanlarda bulunan mandalları dilediğiniz gibi yukarı aşağı götürüp ayarlama sistemini sağlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz arkadaki mandalları tek tuş basarak karşılıklı bebek pusetlerimizi kolayca sökmesini sağlayabilirsiniz bu şekilde. Ana kucaklarıyla işiniz bittiği takdirde 1 yaşından sonra büyük oturma üniteleri evinizde hiç yer kaplamayacak şekilde bu şekilde çok ufak parça olarak katlanmaktadır. Tek pratik bir şekilde açarak hemen bu şekilde sabitlemesini yapabiliriz. Diğer parçamızı da aynı şekilde aparat kullanmadan hemen oturma kısımlarına mandal bu şekilde sabitlemesini yapabiliriz. İkiz bebek arabalarımız çocuklar büyüdükçe hem ön tarafa bakabilirler. Dilerseniz şuradaki tek tuş düğmelere basarak çek, tek hamleyle çekin. Bu şekilde de çift yön kullanım imkanı sunar sizlere. Yatıp oturma kısmını arkasında bulunan mandal sayesinde bu şekilde görmüş olduğunuz dik oturur konum, dinlenme ve uyuma şeklinde ayarlamasını yapabilirsiniz. Tente kısmımız bu şekilde geniş ve ekstra güneşli havalar içinde şurada fermuar kısmını açarak tam koruma sağlayabilirsiniz.
İç kısmımızda geçen senekinden farklı olarak kullandığı kumaşlar kalın destekli pet sistemine sahip ve hareket etmeyen özel hava alabilen sistem. Emniyet kemer bağlantılarımız özellikle mıknatıs sistem yapılmıştır. Eski sezonlarda kemerin açılma sistemleri ve takılma sistemlerinde hep kırılma sorunlarından dolayı mıknatıs sistem bıraktığınız zaman kendi yerini bulmakta ve tek parçayla da kilitleme sistemi sağlanmaktadır. 5 noktadan da güvenli bir şekilde bağlantısını yapabilirsiniz. Bebek arabamızın diğer parçasında istediğiniz gibi yine tek tuşla tek hareketle çevirerek yine kendinize doğru da kullanmasını sağlayabilirsiniz. Ve piyasa genelindeki bu şekil üst üste olan ikiz bebek arabalarından Prego'nun en büyük farkı, görmüş olduğunuz çocuğunuz oturduğunuz nokta direkt kasadan birebir destek almakta. X markalarda oturma ünitesi tekerin çok önüne çıktığı için tekerlerde sürüşte hep manevra sıkıntısı yaşatmakta. Prego'da öyle bir sorun sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Tekerlerde bulunan kalın çelik yay sistem sayesinde engebeli yollarda kesinlikle bebeğin sarsıntı yapmadan kullanımınızı sağlar. Alt kısmında bulunan yerden yüksek ve geniş malzeme sepeti bu şekilde bebeklerinizin bayağı kıyafetlerini koyarak, çantasını koyarak kullanabileceğiniz alışveriş sepeti mevcuttur. Kasa sistemdeki sağlamlaştırılmış alüminyum ve kaldırım destekli gövde sistem sayesinde bebekleriniz büyüdüğü zaman bile rahat bir şekilde arkadaki anti-şok amortisör sistemi ve kaldırım destek sayesinde kaldırım çıkma sisteminde soruntu, sıkıntı ve eğilim yapmadan kullanım sunmaktadır sizlere. Bebek arabamızın tek noktadaki fren sistemi tek hareketle basarak aynı anda kilitlenmekte ve parmak ucu kullanmadan ayağınızın altıyla yine basarak tek hareketle kullanım sağlayabilirsiniz. Kasadaki gövde desteği ve ekstra tekerin desteği sayesinde ileriki dönemde kasaların sağa sola eğilmesine engellenmiştir bu sayede. Daha dayanıklı destek sistemi yapılmıştır. Teker sistemlerimizdeki özel kauçuk sistem kullanıldığı için aşınma karşı ve yol tutumlarında aşırı ve rahat konfor sağlamaktadır sizlere. Bebek arabamızla işiniz bittiği takdirde tek tuşlara basarak arabamızı çıkartın. Yatma mandalından bu şekilde ufak parçayı getirerek katlamasını sağlayabilirsiniz. Ve kış ayları için 2 adet bu şekilde ayak tulumlar bulunmaktadır. Soğuk rüzgarlı havalarımız için de buradan tamamını kapatarak bacaklar üşümesin diye ve şuradan da ekstra Fermuarı açarak da kış aylarında şöyle bebeğinize tam koruma olarak kullanabilirsiniz. İkiz bebek arabası dışında Ibiza Plus modelimizin ileriki bebeklerinizde tek olduğu zaman bile alt katı indirerek bu şekilde tek araba modunda da kullanım özelliği sunar sizlere. Ve bebek arabamızın arabanızda katladığı yer ise sadece şu. Tek tuş düğmelere basıyorsunuz. Denge noktasından bebeğinizi çıkartıyoruz bu şekilde pusetimizi. Kol kısmını sıfıra kadar indirip sağ tarafta güvenlik kilidi mandala basarak şuradaki düğmeleri kendinize doğru çekerek bıraktığımız zaman arabamız kilitlenmektedir. Böylelikle Prego 2025 Ibiza Plus Travel Sistem bebek arabasının tanıtımını özelliklerini anlatmış olduk. Ayhan Çocuk olarak keyifli alışverişler dileriz.